İnsanlık en büyük rüyasını gerçekleştiriyor. Kendi yıldızımızın ötesine, en yakın komşumuz Proxima Centauri'ye bir yolculuk. Bu, o yolculuğun hikayesi. Karşınızda Umut gemisi. İnsanlığın şimdiye dek yaptığı en gelişmiş eser. Onu iten güç, ışık hızının %20'sine ulaşabilen devrim niteliğinde bir füzyon reaktörü. Amacı, 4 ışık yılı uzaklıktaki hedefine onlarca yıl sürecek bir yolculukla ulaşmak. Yolculuğun büyük kısmında mürettebat, özel hibernasyon kapsüllerinde uyuyacak. Geminin kendi kendine yeten ekosistemi ve manyetik kalkanları onları hem açlıktan hem de uzayın ölümcül radyasyonundan koruyacak. Gemi, Güneş sisteminin sınırlarını aşıp yıldızlar arası boşluğun derinliklerinde ilerlerken daha önce görülmemiş manzaralara tanıklık ediyor. Ancak bu yolculuk Oort bulutundaki buzlu tehlikelerle dolu ve sonunda varış. Onlarca yıl süren uykunun ve yolculuğun ardından mürettebat uyanıyor. Pencerelerinden gördükleri manzara insanlık tarihinde yeni bir sayfa açıyor. Kırmızı bir cüce yıldız olan Proxima Centauri'nin loş ışığı ve yörüngesindeki o gizemli dünya Proxima b. İnsanlığın ilk yıldızlar arası keşfi başlıyor. Ama bu yeni dünya bir yuva mı yoksa ölümcül bir tuzak mı? Cevaplar bu yolculuğun sonunda. Daha fazla kozmik sır için Kozmik Sınır'ı takipte kalın.